Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ömer Gazi, videomuza hoş geldiniz. Bugün School boy Run oyunu oynayacağız. Sen bir dakika sus, sana bir şey demedik. Arkadaşlar siz benim abonemi 2330 yapmışsınız için teşekkür ederiz. Normal değil. Bu sefer kolay olacak. Başlat. Let's go. Aklıma bir plan gelir size söyleyeyim. Bu hikayeyi biliyor zaten, geç. Bir dakika evet gittim, sizi kusura bakmayın, bilgisayar açtım. Başak gönder babamıza. Sistem açalım kapıyı. Peki, best may. Birisi başa kaptırıyor. Erkenden kapattım, araba anahtarını buldum. Ampul de şansımıza çıktı. Şansımıza ampul çıktı. Lamba çıktı demek. Zaten kontrole gelmiyor. Hadi hadi gidelim. Şarjı. Kapat. Geç. Fark etmekten sonra şöyle düzenledim. Kil çıktı yine. Bez burada yok. Tamam. Kapat bunu. Ne çıkacak şimdi? Biraz oralarım kaşınıyor, size söyleyeyim. Arkadaşlar siz yokken tek başıma eskiden her gün gidiyordum, bir de sonra ekmek al, anneme ekmek almaya yöneliyordu. Sonra gitmiştim, orada binde o kadar bir hırsızlık yapmıştım. Sonra o kadar kaç günde hırsızlık yapıyormuşum. Onun için adam böyle sinirlendi. Büyük kapıda buldum ama koyardı. Büyük bir yok diye. Türkçe konuşlar. İnşallah çalışalım. İyi ki kapattım kapıyı. Evet, yakın. Ben sonra ben ders yapıyorum.
Flower pot was standing straight.
Saklan.
Come on, come on, come on!
Fena vurdu.
Oh, you scoundrel! Where did you go?
<laughs> Ben burada değilim ana, sakın ben burada bulma. Ya o peşimizdeyse bu da bizi yakalayabilir koyacı, size söyleyeyim. Hayır, yok yok. Nerede bu amına koydum yakala diyor. Türkçem bu da yazıyor. Türkçem bu da anlamadı.
Get up! Our son decided to run away.
Sabaha kadar böyle. Buraya açmasını bekleyelim. Biraz sakin olmalarını bekleyelim. Sonra bakıyoruz abi kontrol etti. Sonra yine gittim oraya. Sonra biraz sıkılık yapmayacağım söyledi. Abi sen kavgadan anlıyor musun dedim. Sonra da gitmiş o adamı anlatmış. O adam da engellenmiş. Sonra o bizden de engellenmiş. Kapıyı pencere açmış mı? Kapatmıyoruz.
Where is the goalkeeper?
İyi ki açmışsın hanım. Biraz haylak gidiyoruz. Haylak, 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 haylak. Çekiş var elinde köpeğin. Köpeğin elinde çekiş var. Fazla yere gitmesek bize saldıramaz. Açtı bunu direkt erkenden. Sonra kadar bekleyelim, biraz dışarıda oturalım, sohbet edelim. Şaka da. Evet, siz yoktaki arkadaşlar. Yalnız o kaç kere sıklık yapmıştı ve o kadın da öğrenmiş. Yani sonra da bir yapmıştı. Sonra da kaç gün geçmişti. Sonra da ben babam gitmişti biner, sonra ekmek alıyordu, un alıyordu sonra eskiden. Sonra da o gitti. Sonra o adam yine geldi, babama yine şikayet etti. Ben daha hırsızlık yapmamışım. Kaç gün geçti. Kaç günde hırsızlık yapmamışım. Sonra oğlunu getir söyledi. Sonra ben Özgür beni çağırdı. Kardeşim beni çağırdı. Ömer koş, baba seni çağırdı dedi. Sonra baba beni çağırdı. Sonra da yine beni suçsuz yere vuracaktı. Adam suçsuz yere bizi iftira attı. İtiraf. İtiraf yalan söyledi. Bizi kandırdı, yalancı. Adam dedi, adam bize iftira attı. İftira. Onu anlamadım. Çok fazla bilmiyorum. Adam bize yalan attı. Uyduruyormuş bu da. Su taşmış amına koyayım. Sifre. Her yeri çip çip çip. Her yeri çok güzel temizler. Çips çips çips. Ne? Bunun adına ne diyor bilmiyorum. Cam temizleyici diyorlar belki. Koyduk. Fark etme diyeceğim mal. Baba. Saka hızlı olalım. Sifre çıktı. Bir anahtar bir de anamızı yine dışarı çıkartalım. Biraz anamızdan sessin.
Az biraz sikiyordu. Bu kapıyı açacağım yine. Babanın odasına girdik. Sonra buraya geldik. Tamam. Kadın pencere kapıyı da açmış.
How much longer?
Saklan. Paket sola. Direkt kaçacak. Şimdi o işe o kapı açık olduğunda fark etmez. Allah'ın izniyle. Mok. Yalnız bu oyunu bitirmeye çalışacağız bu sefer. Yalnız öyle gitmiştim, sonra kaç gün geçti. Ben dedim abiye sonra eskiden sıkık yapıp sonra biz seni çağırmıştık öyle. Demişti sonra o çikolatacıya kaçmışsın. Dedi sonra abi o eskiden diyoruz, adam inanmıyordu. Sonra da eskiden diyor, sonra adamın ağzının payını ben verdim. Sonra da adam sustu, yerine oturdu. Adam da engellemiş. <laughs> Sesi kesildi zaten. Öyle mi? Oh be, bak fark etmem.
How much longer?
Fakat record. Fuck fuck. Fuck fuck. Fuck fuck here. Fuck fuck here. Doğru yaptım yine. Bu arada şifreye bakmadan yaptım. Şarj aleti. Tak bunu. Bilmiyorum, evet sen takabilirim. Bu kapıyı oradan kapatayım. Fuck diyecek sonra. Oh yeah baby, oh yeah baby, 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 baby. Oh yeah baby, baby, baby. Şaka hemen alacaksın. Açalım dolabı, direkt harekete saklanacağız.
What an idiot, huh?
İyice bak, hile yapıyor insan.
Aha! You're going to get it!
Nasıl yakaladı piço? Ben dolaba saklanacaktım. Orospu çocuğu nasıl fark etti? Aha, aha, aha yaptı. Normalde bunu aha yapmasını bekleyemedik. Fark ediyormuş.
3, 3, 4.
Seni ağzında sikeceğim abi. Bekle az kaldı. Sonra kaç kere bunu bitireyim geleceğim. Size sonra konuşacağız. Bu bitsin.
11, 12, 13, 14, 15, 6, 70, 80, 90, 20.
Bunu geleyim. Oh be. Sana yarım saat ben halt bırakmayacaktı.
From now on.
Bu eşek gibi halt bırakmayacaktı. Bir dakika. Sonra benim babam o binde ekmek almaktan, bizim mahallemize o ekmek almaktan vazgeçti. Sonra da gittik başka bir markete gitti, aldı geldi. Buranın anahtarını bulduk. Eşeği yak söndür. Ya sen olacak. Sonra öyle yapmıştık. Sonra vazgeçtik. Sonra başka bir bine gittik babamla. Sonra annem babam kızardı. Onun için gitmedim o bine. Başka bir bine gidelim. Bekleyelim. Sonra çocuklar ayağa kalkmasını yapalım. Gol. Kızmış. İki bak çocuk. Oh be. Vallahi hiç ortada daha zor buldum. Aç şurayı. Normalde. Aç. Tahta ver yine. Abi ben tahtayı ne yapayım? Peki burada tamam.
Where is the goalkeeper?
Anamızı yine şaşırtacağız.
I'm
Şöyle yaptım. Şifre vermem lazım. Oradan şifreyi kolay yazacağım. Sonra nakşedecekler beni. Fark etmeyecekler gerizekalı oldukları için. Öğrendim.
Just kick the ball already!
548 şaşı. Yaz 548 oluyor. Şifre. Anladı 548. Anladım şifreyi. O işareti olmasa da şimdi oradan yakalayamıştık. 548. Belki doğru mu, doğru değil mi? Deneyeceğiz. Yatacağız, bakacağız. Gitti zaten. Cici kuş. Bu adam da cici kuş olmuş. Cici kuş, cici kuş. Kaç. Tuvalete gelmeden yapacağım onu.
548. Yanlış.
Right. I have to go water the plants.
Burada değil. Belki 845 mi? Ve oyundan yanlışlıkla çıktı. Kusura bakmayın. Elim değdi yanlışlıkla. Bir dakika yani. Gayet ettim sildik, kusura bakmayın. Es verdim. Şifreyi biliyorum. Gördüm şifreyi zaten. 5307. Tamam. Kapat, fark etmesin.
I'll go check the Wait a second.
Saklamak vakti. İki açık bıraktı söylüyor. Biz de bak, biz Türk'üz. Biz Türk'üz. Burada Türk olduklarımızı bilmese herkes öbür dünyaya. Kapat. Orası çocuğu sakın fark etme. Elim yanlışlıkla değdi. Ben o cam kirlenmiş, onları temizliyordum. Yanlışlıkla dolabı açtım. İnşallah fark etmez. Sakın açma. Sakın açma. Bak sakın dolabı açsa seni ağzını siker alırım bak. Allah'ım inşallah hızlı gel açmaz. Amin. Hey Allah'ım, Allah'ım sen bana bir şans ver.
Just let me know where you are.
Sakın açma. Açırsa seni siker anlamına koyarım. Bu mal hangi mal attım aşağı bilmiyorum. Öyle çıkarsa bana yesadar. Ben ona kaçsam anneme hani yesek iyi olmaz. Odadan çıkacaktık az kalmıştı. Sonra onu da yapacağız, bitecek. Telefon saati geldi bunu da. Telefona hiç hayatta bakmaz. Bizim aşağı kattığın için bakıyor. Monk. Bakıyorum demek anlamı geliyor Türkçe'de. Okumak demek. O okuyor şimdi. Bakıyor, kapatıyor. Çıkacak şimdi, tam çıkmasını bekleyelim. Gitsin oraya geçsin, şimdi açacak çıkacak.
Just kick the ball already!
Her şey Allah'a dua eden fark etmeli adam. Bak bak diyor. Banyonun kapısını hangi mal açıp bıraktı bilmiyorum. Belki anlama bırakmış olabilir.
Evet. Hadi bu yıkansın biraz ben. O?
Aha! Come here!
Yine dayak yedik amına koyun kadından. Sen ağzını sikerim ana.
Get to it! I don't want a single speck of dust left. Where are you going? Ah, what a
Aha, nasıl fark ettin amına koyayım. Yani ben babayı uyutsam aklıma bir şey geldi. Onun çayına uyku ilacı alsam, sonra annemi zili çalsa kaç o da beklesem. Sonra o bir bakacak, sonra kapıyı açıp çalıştıracağım. Önce şifreyi kendi yapacağım. Daha hızlı zaman harcamadan.
Mess up again. It will be very, very bad for you.
4 dakikaya bekletti biz sizi, kusura bakmayın. 5 oldu, tamam, temiz. Şimdi babayı uyutmak. Önce şifreyi en kendine yapayım.
Ah, oh dear. I'll need a special briefing over here.
53 07. Doğru. Ben kapatalım. Baba bir tane maça göndereyim. O şifre de dolacaktı.
Come on!
Ben değil. Biraz başka taktı. Cesadını alıyor olmaz. Amin. Koyalım ilacını, çayını. Kapat. Biraz uyumasını bekleyeceğiz. Biraz bekleyelim. Fark etmedi zaten. Bu tutu yerine. Biraz bekleyeceğiz onun gitmesini. Uykusu geldi şimdi.
Gonna lose it.
Sonic. Koş koş koş, annesine arkadaşını çağırıyor. Ben de buradan açayım kapıyı.
Let's run outside while we have time.
Anacık beni yakalasana.
Hey, over here!
O şimdi yakalanana kadar biraz orada koşacağım. Ödüm titriyor zaten. Sonic. Uykusu var şimdi. Kalkmadan bu kapıyı kapatmadan hızlı olayım. Allah'ın izniyle Romanız. Biz Türk'üz. Allah'ın izniyle bunu bitirelim. Koşacağız. Bitirmesem adama Ömer Gazi demesin ha. Koştum, bitiriyorum. Ne oldu lan o? Heh, yakalarsın beni. Ne oldu lan? İşte bu biraz. İya, iya, iya. Kaç kere zorlandım, sonra bitirmeyi becerdim. Bakalım saat kaç saniyede kaçtık? 19.45 saniyede kaçtık. İyi ki erkende kaçtık Allah'ın izniyle. Çıkış. Menüye gidiyoruz. Çatırız. Öyle ödüm patlaya kadar yarım saati bitiremeyeceğim sandım. Kaç kere zorlandık. Biraz bekleyelim, biraz zaman geçecek. Onun için öyle yaptık. Neyse şimdi normal olsun. Şimdi de yüzümü göstereyim mi göstermeyeyim mi? Göstereyim size yüzümü. Arkadaşlar bakın benim. Valla nasıl oyunu bitirdim hele, gördünüz mü? Yüzümü şimdi göstermedim. En sonunda gösteririm yalnız. Valla nasıl oyunu bitirdim hele. Hele tek başıma onu nasıl bitirmeyi becerdim biliyorum. Annem beni soma ekmek almaya göndermiş. Annem bize bir gün tost yapacağını söyledi. Sonra tek başıma gittim soma ekmek almaya. Kardeşim istedi. Sonra da tek başıma gittim aldım. Sonra tek başıma gittim çarşıya. Sonra da orada da güzel bir şey. Daha kapıya kadar gittim. Orada güzel bir şeyler gördüm. Orada bir tane bir cüzdan. Öyle 2000 lira satıyordu. Fazla cüzdanında yeri vardı. Sonra daha kalitesi de var dedi adam. Sonra da param olmadığı için abi kalsın dedi, param yok yanında dedi. Tamam git dedi. Sonra ben daha gittim oraya kadar gelme güzel bir kelebek bıçağı baktım altınısına. 250 dedi adam. Sonra abi ben size getirip parayı iadesi yapabiliriz dedik. Sonra adam dedi, adam anlatmadı sonra git başka bir bıçakçıya git dedi. Sonra gittim orada lokum aldım, bir saat fiyatını söyledim. 70 dolar dedi adam. Altınısı da. Altınısı daha fazla pahalıymış. Sonra gittim orada soma ekmeği aldım. Annem beni aradı, yemeği merak etti. Sonra gittim aldım geldim. Sonra yine gittim tek başıma çarşıya, daha kapıya. Sonra da namaz ne? Ramazan ayında sonra tek başıma kardeşime gelmek istedi. Sonra o gelmedi. Sonra annem bu da büyük kardeşime, küçük kardeşime, anneme sinirlendi. Sonra dedi anne Ömer gel deli dedi o dedi. Sonra ben tek başıma gittim, aşağı indim, sonra geldi yine sinirli dedi. Sonra yine ellerimi çıkarttım. Sonra da kardeşimi bırakıp gitti o da. Sonra tek başıma annem dedi gel dedi, ben gideceğim, gidiyorum çarşıya gidip geleceğim. Korkumu yeneceğim dedim. Sonra tek başıma gittim erkek adamlar gibi gittim tatlı aldım. Adama dedi kalite o tespilere baktım, adam dedi kalite olanlar 150 dedi. Kedi gözü 150'ymiş, mavisi yokmuş onda. Sonra ben de gittim tatlıyı aldım geldim. Adam 3 tane vereceği söyledi, adam bize 3 tane 5 tane verdi. 3 tane yerine 5 tane verdi adam bize.
Öyle ben bundan gülmekten öldüm bir dakika. Sonra bu da bitti. Sonra gittim kardeşimi de Kur'an kursuna bıraktım. Korkumu da yendim. Bu görev de tamam. Sonra yine kendime bir şey alacağım. Sonra para topladığımda ki kendime güzel bir Osman pes alacağım kendime. Sonra da bir de en pahalı ceket, bir de kelebek bıçağı. Bir de tabanca da alacağım. Neyse şimdi daha fazla oyalanmayalım. Şimdi yavaş videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bir gün videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Hepsini yapın bitiyor. Hep yapmıyorsanız bu video 1000 izlenecek. İzlenmese evinize de sakın benim YouTube hesabımı sakın çalmaya çalışmayın. Çalarsanız ben de siz ikinizi çalarım. Uyarıyorum sizi. Çalarsa ne yaparım? Siz benim YouTube hesabımızı çalırsanız ben de sizinkini de çalarım. Sonra da abonemi de çalırsanız sizinkini de çalarım. Sonra da
Don't be a chicken, just click play.
uyarıyorum sizi. Sonra başınıza böyle belalar gelir. Size söylüyor, uyarıyorum. Akıllı olun. Neyse fazla olarak. Sonra da like atın. Abone olun. Bildirim açın. Yapmıyorsanız akşam size evinize zannetmeye gönderen. Like atın. Abone olun. Bildirim açın. Bu video 1000 izlenecek. Bunu hepsini yapın bitiyor.
Favorite breakfast.
Sonra nasıl o kadını de hoşuma gittim. O marketçi kadını yine gördüm o yolda. Sonra kardeşim geldi bir yeni aldı. Sakinleşmişti. Sonra gittik tatlıya da anne bize güzel bir mantı yapmıştı. Böyle bir mantı, bir de onun yerine başka bir şey yapmıştı. Çorba. Sonra da Ömer sen neredeydin? Ekmek alacaktın. Anne tamam ben tatlı aldım kendime zaten. Dedim sonra annem dedi.
Let's go already.
Diyordu annem. Yazdı tamam anne baba gel ekmeği alır. Babam işe geldi ki ekmeği o alır dedim. Sonra annem inanmadı. Sonra babama söyledim. Ya baba tek başıma gittim çarşıya dedim. Tek başıma daha kapıya gittim söyledim. Sonra aferin oğlum dedi. <laughs> Neyse şimdi de görüşürüz diyelim. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'ın izniyle görüşürüz.